Bir takipçimizin talebi üzerine ki kısmen katılırım kendisine, Gesan ve Astor'u finansal olarak e, kıyaslıyoruz arkadaşlar. Son bir yılda böyle bir grafiğine de bakalım ikisinin. Evet, biri Astor gitmiş, Gesan düşmüş. İkisinin arasındaki açıklık yüzde kaç diye sorarsanız yüzde, yani ikisi de aslında eksi de geçen yıla göre son bir yılda. Yani bir tanesi eksi yüzde yedideyken Gesan yüzde eksi otuz ikide. Aralarında da yüzde yirmi beş gibi bir fark var. Yani e, fiyat açısından baktığınızda e, Gesan bir tık daha cazip gibi duruyor. Onu söyleyelim. Bu arada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Onu da söyleyelim. Şimdi Gesan ve Astor'un böyle e, finansal rasyolarıyla ve diğer değerleme oranlarıyla baktığımızda dokuz puana dokuz puan berabere kalıyorlar. Yenişemeyen e, pehlivanlar gibi. Karlılıkta Astor'un önde olduğunu görüyoruz. Fakat değerleme olarak da bakarsak F K piyasa değeri bölü defter değeri ve firma değeri bölü FAVÖK açısından Gesan'ın Astor'a göre daha önde olduğunu görüyoruz. E, borçluluk konusundaysa Astor Gesan'a göre bir tık daha önde. Aralarında da aman aman bir fark yok. Fakat karlılık konusunda Astor baskın bir şekilde Gesan'dan daha önde, onu söyleyelim. Borçluluk konusunda da Gesan daha iyi Astor'dan. Büyüme konusunda da Gesan'ın iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosuna göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama sonuçta bu her bilançoda bu tablolar değişecektir. Sonuçta hisse fiyatı sürekli değişiyor. İşte efendim sürekli her bilançoda kar değişiyor, FAVÖK değişiyor. Çok değişken var. İşte bilanço dönemleri o yüzden de önemlidir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.